Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün PES Mobile'e başlayacağız arkadaşlar. Şöyle Spor Toto Süper Lig diyelim. Değişiklik olsun, Alanya seçelim. Ya da yok. Biz gene her zamanki takımımızı Fenerbahçe'ye alıyorum. Kulüp sahibi adı Furkan. Ay, firma. Yanlışlıkla yazdım. Takım adı Aksaray gücüm yapsak ya da Aksaray Spor. Spor. Aksaray Spor. Aksaray Spor yapalım. Model takımımız Fenerbahçe. Evet. İleri. Bir dakika.
Korktum ya.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Adam buraya alalım. Bir dakika. Bugün sizlere konumuzu söylemedim. KONAMİ ID bağlamayı göstereceğim. KONAMİ ID'yi nasıl bağlayacaksınız? Hem bugün PES Mobile'e başlamış olacağız hem de size nasıl bağlandığını göstereceğim. Arkadaşlar şimdi buraya geliyoruz. Veri bağla kısmı var. Veri bağla. Buraya basıyoruz. Şimdi ben hangisini öneririm arkadaşlar? Google Play'i önermem. Çünkü mesela diyelim ki Android'de oynuyorsunuz. Tabletiniz kırıldı veya bir şey oldu, işte bir sorun bozuldu. iOS telefonu aldınız. iOS telefonunda bunu oynayamayacaksınız. Çünkü bu Android Google Play. KONAMİ ID Android iOS fark etmiyor. Bu yüzden KONAMİ ID verileri bağlayına giriyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi giriyor. Burada register email address and password as falan filan bir şey yazıyor artık. Neyse. Ben bunu ama önermem. Siz de gelin buraya yazın arkadaşlar. Arkadaşlar şeyinizi, işte postanızı. Size 250 MyClub parası verecek. Bir dakika. Arkadaşlar ben yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben girdim. Ama veri aktarımı başarısız dedim nedense. Buradan geleceğiz. Maradona'mızı alacağız. Ve Iconic Moment Diego Maradona. Arkadaşlar alıyoruz.
Aldık. Buradan Barcelona'yı da alalım. Evet, aldık. Okey ve geriye basıyoruz buradan. Şimdi sözleşme. Temsilci. Bir tane Maradona'mız vardı değil mi? Evet, şöyle bir hatta bir bakalım. Diego Maradona'nın güçlerine bakalım. 31 level'a kadar yükselebiliyor. Sol ayak. Sol ayağıyla vuruyor. Tamam, solakmış. Solak oyuncu Maradona'yı takımımıza katıyoruz. Ay, kırmızı kartlar nasıl geliyor? İspanya'ya giderek mi geliyor? İspanya'ya gitti. Diego Maradona geldi. Bunu takımımızda oynatacağız. Şimdi gene geri. Yetenek avcısından bir sözleşme Barcelona'dan bir tane daha imzalayacağız. Yüksek geliyor mu buradan, ben de bilmiyorum tam. Hadi bakalım. İspanya ne geldi? Beyaz top. Bu ne lan? En kötüleri geldi. 65 Dani Morer. Bu kim ya? Neyse, devam edelim. Temsilci arkadaşlar. Temsilciye girin. Normal. Orta saha var. Orta saha açalım. Ücretsiz. Açalım. Forvet'in Maradona var. Bir de orta saha istiyoruz. Derken nereye gittin? Rusya. Gümüş top. Kim geliyor? Vilhena. Zukui. Ana, Sivasspor'dan oyuncu geldi lan, sevindim. Claudemir geldi. Sivasspor'dan bir Türk oyuncumuz değil, Türk takımımızdan bir oyuncu geldi. Evet, şimdi burada PES'te maçlar gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Evet, 49 takım ruhu çok kötü. Tamam. Şu 60 kalecimizi o zaman şuraya koyalım, yerleştirelim. Bir tur daha. Tam 85 oynuyor olsun.
M75 göbek yani orta saha. Şunu da şöyle koyarız. 76 sağ kanat var ama 68 oynuyor olsun. Takımı çok düşürdük ya. Bir de 65 bir sağ bekimiz var. Onu da koyarız. Takımımız hazır arkadaşlar. Bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.